Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz ben bilinçli bir tüketiciyim. Alışveriş yaparken bilinçli davranışlar sergilemeliyiz. Bakalım bu davranışlar nelermiş? Alışverişe gitmeden önce liste yapmalıyız. Alacaklarımızı önem sırasına göre sıralamalıyız. Reklamların etkisinde kalmamalıyız. Alışveriş yaparken bilinçli davranışlar sergilemeliyiz. Bu davranışlar nelermiş? Temel ihtiyaçlarımızı belirlemeliyiz. İhtiyaçlarımızı belirlerken aile bütçesini göz önünde bulundurmalıyız. Alışveriş sırasında aynı özellikteki mallardan daha kaliteli ve daha ucuz olanı seçmeliyiz. Malın T S E damgası ve garanti belgesinin olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Yiyecek ve içeceklerin son kullanım tarihine bakmalıyız. Elektronik bir cihaz alıyorsak kullanım kılavuzuna bakmalıyız. Alışveriş sonrasında da yapacaklarımız vardır. Aldığımız mallara ait fatura ya da satış fişlerini mutlaka istemeliyiz. Olumsuz bir durumla karşılaşınca malı değiştirmek için bunları belge olarak satıcıya sunarız. Elektronik eşyaların garanti belgesini imzalatmalı ve mühürletmeliyiz. Tüketici olarak haklarımız vardır. Bu haklar kanunla güvence altına alınmıştır. Ben bilinçli bir tüketiciyim. bir. İhtiyaçlarımı önem sırasına göre belirlerim. iki. İhtiyaçlarımı imkanlarım ölçüsünde karşılarım. üç. Ürün kalitesini göz önünde bulundururum. dört. Alacaklarımın sağlam ve dayanıklı olmasına dikkat ederim. beş. T S damgasının olup olmadığına bakarım. altı. Gıda maddelerinde üretim ve son kullanma tarihlerine bakarım. Son kullanma tarihi geçmiş yiyecekleri almam. yedi. Aile bütçesinden para harcarken öncelik sağlık, beslenme ve eğitime verilir. sekiz. Aynı kalitedeki mallardan ucuz olanı tercih ederim.
dokuz. Alışverişten sonra mutlaka fiş veya fatura alırım. on. Reklamların amacı tüketiciyi bilgilendirmektir. En güzel malı görerek almaya çalışırım. on bir. Açıkta satılan yiyeceklerden almam. on iki. Tüketici haklarımı bilirim. on üç. Bozuk malı süresi içinde iade ederim. İadeye almayanları ilgili yerlere bildiririm. Alışverişte nelere dikkat etmeliyiz? Malın kalitesine. Kalite bir malın iyi ya da kötü olma özelliğidir. İhtiyaçlarımızı karşılamak için çeşitli mallar satın alırız. Bu malların kaliteli, sağlam, dayanıklı ve temiz olmasına dikkat etmeliyiz. Satın aldığımız malların karşılığını çalışarak kazandığımız paralarla öderiz. Alacağımız malın kaliteli olması gerekir. Satın alacağımız malları aile bütçemize göre ayarlamalıyız. Ailemizin geliri haftalık, aylık veya yıllık ise giderlerini buna göre ayarlamalıyız. Aile bütçesinde para harcarken beslenme, sağlık ve eğitim giderlerine öncelik verilmelidir. Alacağımız malları incelemeden almamalıyız. Bütçemize uygun en iyisini seçmeliyiz. Bilinçli bir tüketici ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak alışveriş yapar. Bir malı aldığımız zaman kaliteli olmasına dikkat etmeliyiz. Aldığımız malın üzerinde Türk Standartları Enstitüsü yani T S E damgası olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Bu malın Türk standartlarına uygun olup olmadığını belirten bir damgadır. Aldığımız yiyecek maddelerinin üzerinde üretim ve son kullanım tarihlerine dikkat etmeliyiz. Üretim tarihi ne zaman yapıldığı, son kullanım tarihi ürünün en son tüketeceği tarihi göstermektedir. Bu da son kullanım tarihi yakın ürünleri almamız yine bizim için zararlı olacaktır. Aynı kalitedeki malların fiyatlarını araştırarak en uygun olanı seçmeliyiz. Varsa garanti belgesini istemeliyiz. Aynı malı bir markette on liraya, aynı malı bir başka bir markette on beş liraya satılıyorsa biz gidip on liraya satılan marketi tercih etmeliyiz. Alışveriş yaptıktan sonra mutlaka fiş ya da fatura almalıyız. Aldığımız fiş veya fatura ile devletimizin bütçesine gelir sağlarız. Bu gelir dediği K D V vergisi oluyor. Reklamların etkisi. Üreticiler satacakları malın reklamını yaparlar. Reklam söz, yazı ve resimle yapılır. Reklamların tüketiciyi bilgilendirmenin yanında kar amaçları da vardır. Bu nedenle kalitesiz bir ürün reklamı yapılarak kaliteli gösterilebilir. Buna çok dikkat etmeliyiz çocuklar.
En doğru olanı ise bir malı görerek almaktır. Görmediğimiz bir mal bozuk veya hatalı çıkabilir. Tüketici olarak haklarımız. Bir malı aldığımızda tüketici olarak bazı haklarımız vardır. Güvenilir olmayan, T S Y ve garanti belgesi olmayan malları almamalıyız. Aldığımız mal bozuk ve hatalı çıkarsa geri vermeli ya da değiştirmeliyiz. Satıcılar güçlük çıkartırsa ilgili yerlere başvurmalıyız. Tüketici hakları korumak amacıyla çeşitli kuruluşlar kurulmuştur. Bunlar Tüketiciyi Koruma Derneği, Tüketiciyi Koruma Vakfı gibi. Ayhan o gün okuldan döndükten sonra babası, annesi ve kardeşiyle birlikte alışveriş, alışverişe çıkacaktı. Ailece alınacak olan ihtiyaçlarını birlikte belirleyip önem sırasına uygun olarak bir kağıda yazıp listesini hazırladı. Ayhan'ın okul ihtiyaçları, evdeki eksik olan gıda malzemelerini ve diğer gereksinimlerini satın alıp evlerine geri döneceklerdi. Arabalarına binerek yola çıktı. Babası önceden bir araştırma yaparak ihtiyaçlarını hem uygun fiyata hem de kaliteli mallar satın alabilecekleri marketi belirlemişti. Doğruca oraya gittiler. Baba neden başka bir markete gitmemiş olabilir sizce? Evet, kaliteli ürünlerin uygun fiyata bu markette olduğunu söylediğinizi biliyorum. Önce biraz dolaşıp alacakları şeylerin fiyatını, etiketlerini incelediler. Sonra bir market arabasına alarak alışverişe başladılar. Alışveriş yaparken gıda maddelerini üretim ve son kullanma tarihlerini birlikte inceleyip sonra sepete koydular. Besin maddelerini satın alırken neden üretim ve son kullanma tarihine bakmalıyız? Besinlerin ne zaman üretildiğini öğrenmek için üretim tarihine, en son hangi tarihe kadar tüketmemiz gerektiğini öğrenmek için de son kullanma tarihine bakmalıyız. Kaliteli olup olmadığını anlamak için birçok ürünün üzerinde T S Y damgasının olup olmadığını da inceleyip öyle satın aldılar. Ayhan özellikle gıda maddelerinin satın almadan önce taze olup olmadığına baktı. Satın alınacak bayat besinlerin sağlığa zararlı olduğunu biliyordu çünkü. Zabıta görevlileri market, bakkal, fırın gibi daha pek çok gıda satan, üreten iş yerlerini kontrol ederek bozuk, sağlığa zararlı gıdaların halka satılmasını ve tüketilmesini önlemeye çalışırlar.
Babası özellikle aldığı bazı maddelerin garantisi olup olmadığını inceledi. Görevliden bilgi aldı. Alacaklarının tamamını aldıktan sonra kasaya gelerek ücretini ödediler. Fişlerini de aldılar. Malzemeleri arabalarına taşıyarak eve doğru yola koyuldular. Tüketiciler sorumluluğunu bilmeli. Bilinçli tüketici neler yapar? bir. Bilinçli tüketici kaliteli ve ucuz malı nereden alacağını bilir. iki. Gereksinimlerinin neler olduğunu alışverişten önce belirler, listeye yazarak hazırlar. üç. Gıda maddelerinin son kullanma ve imalat tarihlerine bakar. dört. Bayat ve açıkta satılan yiyecekleri satın almaz. TÜKODER. Bilinçli tüketici olalım, haklarımızı öğrenelim.